Merhaba arkadaşlar, ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı, emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Sizlerle olmaktan o kadar keyif alıyorum ki, umarım aynı keyfi siz de su bakımını ve kahve falınızı dinlerken alırsınız. Niyetlerinizi tutun, sizin kulağınıza hoş gelenleri baz alın, size uymayan, negatif olanları lütfen evrene gönderin. Kolektif bir enerjiye sesleneceğim. Eril ve dişiller. Lütfen kendi hikayenize uyanları alın. Size uymayanları, olumsuz olanları evrene gönderin. Evet, sizlere su bakımı yapacağım ve ayrıyetten de kahve falı bakımı yapacağım. Niyetinizi tutun, dileğinizi tutun. Negatif olanı evrene gönderin. Kolektifin hayrına olsun. Instagram adresim Firuze alt tire yorumcunuzdan bana yazdığınızda müsait olduğum günler sizlere geri dönüş sağlıyorum. Evet sevgili ailem, niyetinizi tutun. Evet, on günlüğe niyet ediyorum ben. on gün ne olacak? Suya ve duru görü hissiyatıma yansıması adına kolektifin hayrına olsun. Bu hafta yıldızınız biraz düşebilir. Biraz tansiyonlarda iniş çıkış olabilir. Biraz gergin bir enerji yaşayabilirsiniz. Biraz canınız bu hafta sıkılabilir. Gerginlik, sıkıntı bu iş yeriyle ilgili, hanenizle ilgili de olabilir. Bakın, bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Siz o kadar duygusal, o kadar hassassınız ki. Ama bu gerginlik ve bu sıkıntı karşısında lütfen ani karar vermeyin, ani öfkelenmeyin. Ve siz ani karar verince, ani bir öfkeyle tepkinizi gösterince haklıyken haksız duruma düşebilirsiniz. İş yeriyle ilgili <clears throat> sıkıntısı olan, kaygılı ve sıkıntılı geçtiğimiz bir zaman, geçtiğimiz birkaç gün öncesi de olabilir bu. Hak ettiğiniz bir takım şeyleri göremiyorsunuz. O kadar çok şey hak ediyorsunuz ki ama bunların karşılığını göremiyorsunuz. Fedakarlığınızın, iyi niyetinizin, verimliliğinizin karşı taraftan alamadığınızı görüyorum. Karşı taraftan alamadığını görüyorum ama sizi biraz üzmüşler. Zihninizde kargaşa yaratabilir. Belki de birkaç gün öncesi devam eden bir sıkıntı var veya stres var olduğunu söyledim ya. Daha öncesi de yaşanmış bazı problemler var bu iş yerinizle ilgili. Ve bir konu gündeme gelecek ya da bir kişi iş yerinden canınızı sıkacak bir sıkıntının gerginliğiyle bu kararı da alabilirsiniz. Üzerinizde ciddi yükler ve ciddi sorumluluklarınızın var olduğunu görüyorum.
Adınızın içinde E de var, R de var, B harfi de var, K harfi de belirlenmiş ama sizin soy isminizde, adınızda da olabilir. Sizi iş yerinizde ve e, yaşadığınız birkaç gün öncesinde ciddi bir sıkıntı ama pürüzler birazcık kaygılanmanıza ve kendinizi yormanıza sebep olmuş. Kendinizi çok fazlasıyla ortaya koymuşsunuz. Emeğinizin karşılığını alamadığınız için konuşmak mı? Artık karşı tarafa e, içinizde bulunduğunuz sıkıntıyı anlatmak adına mı bir rahatsız olduğunuz bir konunun var olduğunu görüyorum. Evet, bu tartışma, bu gerginlik belki de bu konuşmanıza vesile olacak. Ama karar verirken lütfen acele etmeyin bu hafta. Biraz daha iyiye gidecek bazı durumların toparlanacağını bu iş yerinde görüyorum. Bu iş yerinde çalıştığınızda ve ayrıyetten de belki daha önce birkaç yerle de mi görüşme yaptınız? Sizin birkaç yerle de görüşme yaptığınızı görüyorum. İletişimde olduğunuzu da görüyorum. Ee, farklı bir iş yerine de geçiş yapabilirsiniz. Ama kendinizi iyi hissedeceksiniz bu konuşmadan sonra. Evet, bir haber bekliyorsunuz dedim ya, bu işle ilgili olabilir ya da şu an bulunduğunuz işle ilgili bir sıkıntınız vardır ya da e, şu an işinize geri çağrılmıyorsunuzdur. Sizi ciddi kaygılı ve telaşlı gördüm. Evet, adında C, E, bir de Z harfi var ama Z'nin yanında da İ harfi var. Konuşacağınız kişinin adında veya soyadında da olabilir. Evet, başka bir iş düşünen ve aklında planın var. Bak, başka bir iş de düşünüyorsun ve aklında da bir planın var. Biraz daha zamanı var bu planın lütfen. Tecrübeli, bilgili ve başarılı bir erkekten yardım göreceğinizi görüyorum. Bu baba olabilir, abi olabilir. Sizden biraz yaşça büyük bir kişi. Belki de bu arkadaşınız da olabilir, güvendiğiniz, eşiniz de olabilir. Hedefinize ulaşmanız için birkaç görüşme, birkaç konuşma yapacaksınız. Çünkü aklınıza koyduğunuzu yapan birisiniz. Çabaların var. Çok mücadele ediyorsun. Meyvesini almak istiyorsun. Artık ben de kazanmak istiyorum diyorsun. Çünkü ciddi yoruldum diyorsun. Ama bu destek sana çok iyi gelecek. Biraz da maddi olarak sıkıntılarınızın var olduğunu gördüm. Evet, destek gelecek. Birazcık olsun ödemelerin, biraz olsun e, kredi kartı olabilir, kredi çekmiştin ya da hanenle ilgili bir değişim yapmak istiyordun ya da işinde paranı alamadın ama bu maddi destek sana ilaç gibi gelecek. Hedefinize ulaşmak için bir başarı görüyorum. Bu çabalarına bağlı. Ama meyvesini alacak mısın? Kesinlikle alacaksın. Çünkü mücadeleyi seviyorsun.
Maddi kazançla ilgili fikirlerinizi sabitleyerek istediklerinizi eyleme geçireceğiniz bir dönem bekliyor sizi. Karşınıza hiç ummadığınız iki tane bir fırsat çıkıyor. Allah'ım selamet kapısını açsın inşallah. Şu an hanede konuşmalar var, görüşmeler var. Ciddi bir kaygı, ciddi bir kaygı var. Çünkü bu hane içerisinde oturuyorsunuz, konuşuyorsunuz ama bir türlü karar veremiyorsunuz. Ya bu işle ilgili ya e, kendi işiniz var, başka bir yerde mi devam etmek istiyorsunuz? Çünkü uzak bir yerde gözüküyor. Bu kısımda bir blokaj yaşıyorsunuz. Ama bir taşınma ya da iş yerini taşıma gibi bir karar verilmemiş ama bununla ilgili e, bu on günü kapsamıyor. Bu on gün içerisinde belki bu kararla ilgili bir netleştirme, bir aydınlanma yaşayacağınızı görüyorum. Kendi iş yeriniz vardır. Belki bunu taşıyacaksınız. Eşler arası böyle bir konuşma, bir plan, bir program içerisindesiniz. Evet, bununla ilgili sadece on günlük kısa süreç içerisinde bir netleştirilme ama sonrası yer bakma, taşınma vesaire bununla ilgili de sonrası yolunuzun açık olduğunu görüyorum. İsteklerinizin eyleme geçireceksiniz ama birazcık engeller var. Nasıl engeller var? Ciddi bir göz engeli var. Ama bu e, orta boylarda hafif kumralımsı ama beyaz tenli bir bayanın göz engeli. Yani gözünde hasetlik ve fesatlık olduğunu görüyorum ama fırsat geliyor. Bu fırsatları lütfen iyi değerlendirmeniz sizin için kazançlı olacağını söyleyebilirim. Hanede kavgalar, kasti bir tartışma, kırgınlık ve bilerek canınızın acıttığını görüyorum. Belki de size ceza mı veriyor ama birçok şeyi hane içerisinde eşiniz bilerek yapıyor. Belki de e, dış koşullardan kaynaklı çekişme, fikir ayrılığınıza kadar sebep olunmuş. Biri size karşı eşinizi kışkırttığını görüyorum. Bunda A harfi de var, O harfi de var, H de var ama İ harfi var. Bakın adında veya soyadında da olabilir. İki yüzlü biri, yönlendiren bir bayan, toplu suratlı bir bayan yönlendiriyor eşinizi. Aslında siz çok uyumlu bir çiftsiniz. Gerçekten sizin uyumunuzu bozmaya çalışıyorlar ya da daha önce de çok çalışmışlar. Siz çünkü çok güçlüsünüz. Kimseye izin ve fırsat vermek istemiyorsunuz ama eşiniz size bu dönem birazcık sert, otoritör yaklaşması dış koşullardan kaynaklı olduğunu hissediyorum. Sürekli sorun çıkartıyor. Maddi ve manevi yönden çocuklara karşı da size karşı da bir duvar örmüş.
Ama siz büyük bir risk alacaksınız. Onun bu tavrına karşı büyük bir risk alacaksınız ama şu an zaten aklınızda birkaç şeyler var yapmak istediğiniz. Çünkü şu an bekliyorsunuz, bu tavrını gözlemliyorsunuz ama büyük bir risk alacaksınız onun bu tavrına karşı. Ve bu şeytan, dedim ya bir bayan kişi dolduruyor diye. Bunun bacağını kıracaksınız ve o kişi bir zarar görecek. Belki bir hastalanacak, belki de bir sıkıntı yaşayacak ama bir zarar görecek. Belki de sizin gözyaşlarınızla, dualarınızın ve o canınızın acısıyla ettiğiniz bir beddua da olabilir. Ama bu kişi bu zararı yaşayacak ve siz bunu duyacaksınız. Evet, bu şeytanın bacağını kırıyorsunuz. Zor bir sınavdan, zor bir sınava tamamen tabi tutulmuşsunuz eşler arası. Sevindirici bir gelişme yaşayacaksınız ama kendinize çok yüklenmişsiniz. Yorgun olduğunuzu ve üzüntüden kaynaklı kendi sağlığınızı çok unuttuğunuzu görüyorum. Biraz muhabbetsizlik, çocuklarınıza da sinir, stres yansıyor. Onlar da şu an bir hazırlık aşamasındalar. Kendi hayatıyla ilgili. Belki de bu bir sınav olabilir, belki de bir atama olabilir ama sizin bu eşinizle olan sıkıntınız çocukların da hazırlanma aşamasında bazı kaygılar yaşatıyor. Yani bir karar vermeleri gerekiyor. Önlerini görmeleri için aydınlanmaları gerekiyor ama şu an onların da iç dünyasında bir karma enerji olduğunu görüyorum. Allahu Teala hayırlı yollar nasip etsin. Çünkü yola çıkacak da bir evladımız var. Onu da görüyorum. G harfinde, E de var. Bir de R de var. Bu adında veya soyadında da olabilir. Çünkü yola da çıkacak. Çünkü bir hazırlık içerisinde. Belki bu yurt dışı olabilir ya da farklı bir şehire, farklı bir ülkeye de gidebilir. Ama kendiyle ilgili, istediği bir şeyle ilgili bu yola var ama aklı sizde. Sürekli aklı sizde. Belki de uzakta ya sizin hanenize gelecek ama sürekli aklı sizde bu çocuğun. Yani bu evladınız çok üzülüyor. Gözyaşları var. Karamsarlıkları var. Gerginliği var. Kendi enerjisini atamıyor. İçine bastırmış bastırmış gözyaşlarının olduğunu görüyorum. Ama sizin de onun üzerinde çok duanız var. Ama vereceğiniz ve atacağınız adımdan ve karardan da sizin yanınızda olacağını görüyorum. Evet, bu iki üç kişilik bir aile gibi hissetsem de siz yaşadığınız hikayeyi biliyorsunuz. Yaşadığınız zorlukları çok iyi biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. İnşallah vereceğiniz kararda, alacağınız riskte bu şeytanın bacağını kıracaksınız. Biraz e, ciddi bir sıkıntı var. Adliye ile ilgili, adliyeye kadar da taşınmış ve belki de bu durum artık ya karar verilecek, bitmesi mi gerekiyor?
Bir kısmı aralarında bu sorunu hallederken adliyeye kadar taşan bu durum e, senin lehine dönecek ama lütfen yeniden ayağa kalkman gerekiyor. Yeniden ayağa kalkman gerekiyor. Neden? Uykuların ve yaşam alanında kendini çok daraltmışsın. Dedim ya, kendine çok yükleniyorsun ve seni çok yorgun, umutsuz gördüm ve ciddi kaygılı gördüm. Sağlığını lütfen atlama sevgili arkadaşım. Allah senin yardımcın olsun. Evet, kırgın bir kalp görüyorum. Şu an iletişimi limoni olan ve ciddi bir kırgınlık görüyorum. Kalbin kırgın, düşüncelerin dağılmış, e, iş hayatına da odaklanamıyorsun. Kalbin kırık. Daha önce de geçtiğimiz yıllarca, belki yıllarca, hani bu yıllar öncesi de bir böyle bir aşktan çıktın. Belki bu kişiye çok güvendin, çok inandın ama kalbin çok kırılmış. Şu an seni umutsuz görüyorum. Hava grubundan olabilirsin. Yükselenin su grubu olabilir ama hava gruplarına, burçlarına takılmayın. Kalbin kırık ve iki kişiye böyle sürekli anlatıyorsun, sürekli anlatıyorsun. Hayalin yarım kalmış. Ciddi bir gözyaşların var. Haber bekliyorsun. Onu gözlemliyorsun. Acaba takip mi ediyorsun? Bakıyorsun çünkü haber gelecek mi, arayacak mı diye ikiye ayrılmışsın. Ama lütfen kendini toparlaman gerekiyor. Bu haber gelecek. Bu ex partner de olabilir. Bu aklındaki kişi de olabilir. Kırgınsın ama. Çok kırgınsın. Çok kırılmışsın. Çünkü her koşulda onun annesi ve babası bile bu kadar yanında olmamış. Sen onun gerçekten zor zamanında yanında olduğun için ve şu an bu durumu hak etmediğini düşünüyorsun. Ve bu kişi sana bir şekilde iletişim sağlayacak ya engellediyse engelini kaldıracak ama bu kişiyle böyle bir tekrardan bir yakınlaşma enerjisi görüyorum sevgili arkadaşım. Adında M var, E de var, A harfi de var. Evet, T harfi de var ama T soy isminin yakın çıkıyor. Bir yakınlaşma, bir haberleşme, belki de bir engel varsa bu engel kalkacak. Çünkü e, bu kaderin çarkı senin etrafında dönüyor. Evet, su bakımımızı ben tamamladım. İnşallah niyetlerinizi tuttuysanız Allah niyetinizi kabul etsin diyorum. Kahve falına bakmak istiyorum. Kahve falına da niyetlerinizi tutun. Neyse halimiz o çıksın falımız, değil mi? Evet. Bakın, buyurun. Yüreğin ağzında. A harfi ve V harfi arkadaşım. Yüreğin ağzında. Haber bekliyorsun. Uzak bir yerden haber bekliyorsun ama çok uzak değil. İki vakit çıkıyor. Bir haber gelmesi lazım. Bu haber gelecek. Haberin yanında da E ile H harfi var. Bir de şöyle göstereyim. T harfi de var. Haber bekliyorsun.
Evet, haber bekliyorsun. Gerçekleşmesini istediğin ve bir hayalim var. Bu haberle de ilgili olabilir. Gerçekleşmesini istediğiniz bir hayaliniz var. Ve şöyle bir durum var. Bunun için özellikle kendinizle baş başa kaldığınızda dua ettiğinizi görüyorum. Fakat çok kaygılı ve endişelisiniz. Sizin sinirlerinizin yıprandığını görüyorum. Kötü şanslar yaşamışsınız. Kötü şanslar yaşamışsınız. Ve gerçekten siz kötü şanslar yaşarken yılmamışsınız, pes etmemişsiniz, yeniden ayağa kalkmışsınız ama çok yenilgileriniz olmuş, hayal kırıklıklarınız olmuş. Bazı modunda, bazı umudunda bak blokajlar olmuş, çok ciddi engeller olmuş. Şu an eli kolu bağlı çaresizsin. Elin kolun bağlı çaresizsin. Yolların kapalı gözüküyor ama bu kötü şanslar iyi şansa dönüşmeyecek mi? Kesinlikle dönüşecek. İki göz aydınlığı haberin var. Dileğinle ilgili, dileğinizle ilgili kendiliğinden zaman içinde gerçekleştiğini göreceksin. İstediklerinize ve hedefleriniz için yolunuzun açıldığını görüyorum. Aslında falınız güzel ama çok engeller var. Sevdiğiniz kişi size karşı yoğunlaşmamış. Arkası dönük çıkıyor. Bakın sizin siz şuradasınız, o burada. Arkası dönük çıkıyor ya da kendisi uzak bir yolda mı? Ya da işle ilgili uzak bir yere mi gitti? Bu kişinin gittiği yerde bir takım sıkıntıları var. Borçları var ya da bir borca mı girdi? Tedirgin, tedirgin görüyorum şu an. Gittiği yerde kalmış, belki de dönmemiş mi? Kollarını açmış bir zafer bekliyor bu kişi. İş için gitmiş, gelememiş de olabilir. Çünkü yolları kapanmış. Sizi bu konuyla ilgili telaşlı, tedirgin gördüm. Ciddi bir panik yapıyorsun ama lütfen depresyona gidebilir çünkü çok düşünüyorsun. Haberleşme, iletişim konularında sıkıntı yaşadığını görüyorum ama bu kişi gittiği yerden gelecek. Yolunda iki tane engeli var. Bu senin de olabilir ama aşamadığınız ya da onun e, aşamayacağı bir şey değil, aşacak aslında. Birazcık e, zamana bırakmış ya da kendisi rahat mı hareket ediyor? Böyle bir rahat da bir tavrı var ama artık o da bir zafer, bir kurtuluş istiyor. Belki bu eşinizdir, belki sevgilinizdir. Anlatabiliyor muyum? Evet, e, devletle ilgili bir imzalı evrak görüyorum. Böyle bir evrak gözüküyor. Bu evrak hayırlı ve temiz bir haberle gelecek. Gelişimi var. Çünkü Y, T, B, e, bir de S harfinde kişiler bu evrağı bekliyorsa geliyor.
Eşinle ilgili aşk konusunda, sevgi ve muhabbet konusunda biraz sıkıntın yaşa, sıkıntın olmuş ama e, tekrardan toparlanmalar gözüküyor. Belki de e, çocuk istiyorsunuz ya da ikinci çocuğu mu istiyorsunuz? Güzel şeyler olacak hanenizde. Biraz hane içerisi sıkıntılı, parasal sıkıntı, daha çok maddi sıkıntı. Biraz onun maneviyatı mı düşmüş acaba? Korku ve endişeleri de var. Ama bu durum toparlanacak. Yine aşk ve sevgi, muhabbet eşler arası görüyorum. Soğukluk gidecek. N, U harfi var. Bir de A harfi de var bu kişinin adında veya soyadında da olabilir sevgili arkadaşlar. Evet, şöyle de bir bakalım, değil mi? İşle ilgili dilek tuttuysanız kısa zamanda beklediğiniz sonucu alacaksınız. Daha önce çok kararlıymışsınız. Sizi daha önce çok kararlı ve daha çok cesur görüyorum ama şimdi biraz umudunuzun düştüğünü görüyorum. Bu durum aşılacak mı? Kesinlikle, kesinlikle aşılacak ama sizin umudunuz çok tükenmiş. Umutsuz gördüm sizi ama bu durum aşılacak. Bugüne kadar savaşlar vermişsiniz. Özgüveninizi zedelemişsiniz birazcık. Şimdi ayağa kalkma zamanı ve insanlara duyuramadığın sesini duyuracaksın. Duyuramadığın sesini duyuracaksın bak. O kadar kalabalığın içerisinde yalnızsın ki duyuramadığın sesini duyuracaksınız. Bolluk bereketli bir iş başlıyor. İş haberi bekleyen, evet böyle bir iş başlangıcı yapıyorsun. Kapalı olan yolların açılıyor. Kendi işini kurmak için planların olan, takır takır işleyecek planların, gayretinle başarılı olacağını görüyorum. Birkaç pürüz var, ortadan kalkması gerekiyor. Bu pürüzleri çözeceksin. Birkaç iletişimlerin, birkaç telefon görüşmelerin var, kısa kısa yolların var. İki kişiden haber bekliyorsun. Bu beklediğin haber gelecek. E, destek alacaksın. Bak destek de gözüküyor sana ama siyah bir kedi çıktı. Siyah bir kedi çıktı falında. Çok yakınında bir düşmanın ve buna karşı dikkatli olmalısınız. Çünkü gözü sürekli sizin yaptıklarınızın üzerinde. Sizi ummadığınız biri düş kırıklığına uğratabilir. Kalbinizde, bakın kalbinizle değil artık mantığınızla hareket edin. Çünkü siz gerçekten o kadar iyi niyetlisiniz ki tutamıyorsunuz. Anlatıyorsunuz, paylaşıyorsunuz ama içinde bulunduğunuz boşluğu en yakınlarınıza bile göstermeyin lütfen. Kısa bir süre göstermeyin. Sizin zihninizden geçenleri merak eden kişiler var. Bakın, merak eden kişiler var.
Kalbinin iyiliğinden kaybettiğini biliyorsun değil mi? Daha önce de bunları birkaç kez yaşadın ve birkaç sıkıntılar atlattın, tehlikeler atlattın. Yüreğin ağzındaymış ama artık bu dönem birazcık daha tedbirli olman gerekiyor. Yüreğin kabarmış kabarmış artık. Böyle yani eve yere göğe sığamıyorsun ama diyorum ya size, senin zihninden geçenleri merak edenler var. Sen bunlara ters strateji yapacaksın. Çünkü kimin ne olduğunu sen çok iyi biliyorsun. Kalbinin iyiliğinden kaybettiğini de biliyorsun. Şimdi kazanma zamanı yakın dönem. Ve gerekenden fazla vericisin. Artık lütfen gerektiğinden fazla verici olma. Hayır demeyi biliyorsun. Çünkü iyi bir kazanç elde edeceksin. Şuradaki yazıları görebiliyor musunuz? Ters ters küçük yazılar var. Ş, E, V, İ harfinde. Hanende biraz ters yazılar çıkıyor. Sıkıntılar var. Evet. Platonik aşk hissediyorum. İyi bir döneme geçiyorsun. Aşk konusunda yalnız olanlar da iyi bir döneme giriyorsun. İyi bir gelişmeler, iyi şanslar seni bulacak. Bak, hem platonik olanlar hem de yalnız ve bekar olanlar. İyi bir şans seni buluyor. Bu döneme fırsat vermelisin, izin vermelisin. Aşkta kendinizi ifade etmekten kaçınmayacaksın. Çünkü yıldızın çok yükseliyor. Aşk konusunda iyi bir enerji ve iyi bir fırsat karşına çıkacak. Evet, platonik olanlar güven ve enerjinle seni cezbedecek. Çözüm bulup e, konuşma var. Çünkü düşünceleri net söylemekten çekinmeyecek bu kişi. Sezgilerine güven. Bak seni bekliyor bu kişi. Sezgilerine güven. Sezgilerine güven. Çünkü platonik olan aşkı hisseden aşk. Sezgilerine güven. Çünkü iyi bir enerji seni buluyor. Net söylemekten çekinmeyeceksin. Gerçekten artık e, bunu düşünmekten, rüyalarında görmekten sen de usanmışsın, yorulmuşsun. İyi şans seninle platonik olan arkadaşım. İyi şans seninle yalnız olan ve bekar olan arkadaşım da iyi enerji, iyi şans seninle iyi bir döneme geçiyorsun. Bu dönemde gelen fırsatlar, bu dönemde gelen güzel haberler, güzel gelişmeler senin yüzünü güldürecek. Kalbindeki o kırıklık, kalbindeki o burukluğu onaracak bir enerji hissediyorum. Yeni tanışmış olanlar, yeni tanışmış olanlar biraz sıkıntılısın, biraz kafan karışık, aklında iki tane soru işaretin var. Ee, gerçekten bu soru işaretleri geçtiğin ilişki, hani daha önceki yaşadığın ilişkiden kalan, belki de bu kişi birazcık kapalı ve ketum bir kişi, senin istediğini tam veremiyor da olabilir ama bununla ilgili soru işaretinden arınacaksın, konuşacaksınız, toparlanacaksınız. Kumral bir kişi gözüküyor. Evet, yurt dışı bekleyen erkek arkadaşım, bir para girişimin var, bir para girişimin, üç dört kişiyle bir sık sık görüşmelerim var. Sık sık görüşme yapıyorsun. Aslında bak eşyan sırtında bir haber bekliyorsun. Bu yol açılacak sana. Çünkü gitmek istiyorsun. Gidersen iyi şeyler olacağını hissediyorum. Elinde de bir anahtar var sevgili erkek arkadaşım. Bu anahtar e, almak istediğin araba ama bir araban mı var? Bunu mu değiştirmek istiyorsun? Yerine iyisini mi koymak istiyorsun? Çünkü yurt dışına çıkmadan önce de buradaki birkaç pürüz, birkaç işlerin de var. Bunları da hallediyorsun. İki tane e, alacağın var. Bu alacaklarını da toparlıyorsun. Toparlanmalar var çünkü alacaklarını da alıyorsun. Beklediğiniz para var. Bu paralar aslında e, küçük küçük gelecek ama diğer toplu para da üç ay içerisinde gelebilir. Ben bunu on güne niyet ettim. Bu on gün içerisinde uzun bir yolun çıkıyor. Aniden gidip geliyorsun ama aklında planında yok. Ani yollar var, kısa kısa yollar var. Aniden haneye gelen misafirler var. Gelen misafir nasibiyle ve kısmetiyle geliyor. İyi şanslarıyla geliyor. Yüzünüzü güldürecek haberler var. Bakın şurada tertemiz bir yerde dua eden erkek arkadaşım. Boynum bükük, e, ciddi bir şekilde aklından birçok şey geçiyor ama lütfen o aklından geçenleri şu an beklet. Öfke ve kırgınlık var, tedirginlik var sevgili erkek arkadaşım ama bununla ilgili bir gelişme yaşayacaksın. Belki de sevgilinden mi ayrıldın? Çok kırgın gördüm, umutsuz gördüm ama lütfen enerjini toparla. Tekrardan yüzünü güldürecek bir enerji var. Hanımefendi şu an çok sıkıntıda ve bir karar aşamasına girmiş. Eli, evet, elinde de iki tane fırsat var aslında. Bu kendi hanesiyle ilgili bir gelişme yaşayacak ve bu gelişme vesile olacak seni aramasına sevgili dinleyicim, erkek arkadaşım. Hanede bir kişi sürekli dua ediyor, sürekli dua ediyor. Hayırlı bir e, kısmet için yola çıkıyorsunuz. Evladınız için, erkek evladınız için bir kız isteme olabilir. E, sarılma var, kavuşma var. Evet, bunlar yüzük takıyor. Ö, Z, bir de B harfinde erkek arkadaşımın adında ve soyadında olabilir. E, kendisini ateş grubu hissediyorum. Yükselenin de hava grubundan olabilir. Çok hayırlı bir adım atıyorsunuz. Çok hayırlı çünkü arkanız, sağınız, solunuz açık. Evet, gözyaşları, temiz temiz gözyaşları, temiz haberler var. Ani gelişmeler yaşanıyor. Ani gelişmeler, ani bir kararla yol var. Yolun sonunda esmer, hafif kirli sakallı bir kişi sizi gözlemliyor. Sizi sürekli gözlemliyor ve bu kişiden iyi bir enerji alacaksınız. Bol şans diliyorum sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Bu arada kurşun, kurşun tekrardan dökmek istiyorum. Talep olursa, sizlerden destek gelirse İnşallah bir duyuru yapacağım topluluk kısmında. Sizlere en güzeline emanet ediyorum. İyi şanslar sizinle olsun. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun inşallah. Kendinize iyi bakın.